Hayvanlara kötü muamele çok değişik şekillerde tanımlanabilir. Kimisine göre bir yerden kovalamak da kötü muameledir. Bir başkasına göre aç bırakmak, susuz bırakmak kötü muameledir. Hayvanın doğasına aykırı davranmak kötü muameledir. Kötü muameleyi doğru tanımlamak lazım her şeyden önce. Hayvanı bir yerden kovalamak kötü muameledir. Fakat maalesef ülkemizde çok rastlandığı üzere hayvana tecavüz etmek de kötü bir muameledir. Bunların yasada karşılıkları maalesef çok net değil. Yasaklar arasında belirtilmiş 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nda hayvanlara uygulanması yasak olan fiiller arasında belirtilmiş olmakla beraber müeyyideleri son derece zayıf ve uygulama için nereye başvurulacağı konusunda net bir makam merci belirtilmemiş. Biz bu nedenle hayvanlara kötü muamele yapılmasını toplumdaki insan haklarına da aykırı olarak değerlendirip Cumhuriyet Savcılıklarına suç duyurusunda bulunulmasını önererek aşmaya çalışıyoruz. Çünkü Cumhuriyet Savcılarının önüne giden her kötü muamele, suç duyurusu ve evrakı toplumda bu olayların ne kadar fazla yaşandığını ve mutlaka hukuki bir önlem alınması gerektiğini işaret edecektir. Bu nedenle hayvana kötü muamele yapıldığını gören, dövüldüğünü, aç bırakıldığını, susuz bırakıldığını gören kişi Orman Su İşleri Bakanlığı'nın illerdeki müdürlüklerinden yardım alabilir. Ama fiilen çok zor olduğu için bunu çok severek öneremiyorum. Çünkü yetkili bulmak zor, olayı tespit etmek zor, tutanakla belirlemek ve hukuki süreci başlatmak çok kolay değil. Yapılacak ilk şey gayet insani ve basit. Kötü muameleyi fiilen durdurabiliyorsak yardım alarak durdurmak, hayvanı kötü muamele gördüğü ortamdan uzaklaştırmak ve şahıs hakkında karakola en yakın idari birime suç duyurusunda bulunmak.